Kuzum günaydın. Sarı kızım. Canım benim. Yiyor musun yemlerini? Aferin sana. Benim bir tanem, neşem. Mutluluğum. Evet, şimdi bir bakalım buralara. Sen ne yaptın bir görelim anne. Oo, hele bakın ne yapmış. Benim kızım yumurta yapmış. Aferin ona. İşte bu. Mutluluk kaynağım benim. Bereketim. Neşem. Yeme suyu. Bu da harika yumurtası. Günüme güzellik katan yumurtası. Bu da kendisi. Afiyet olsun bebeğim. Seni seviyorum. Çok seviyorum.